Merhaba, bugün kanın pıhtılaşmasını anlatacağız. Bir yerimiz kesildiğinde ya da kan damarı kesildiğinde veya zedelendiğinde pıhtılaşma hemen başlıyor. Yani damar zedelenince damar duvarındaki bağ doku lifleri kolayca parçalanıyor. Buraya ilk gidenler tabii ki kan pulcuklarımızdır, bizim pıhtılaşmadan sorumlu kan hücreleri kısmında anlatmıştık. Hasar gören damar çeperi tromboplastin salgılıyor. Yani prototrombokinaz enzimi. Karaciğer tarafından plazmada bulunan protrombini trombine dönüştüren enzim. Bu tabi dönüşüm K vitamini, kalsiyum iyonları ve oksijenin etkisiyle gerçekleşiyor ama burada işin hikaye kısmı. Şimdi şöyle bir kısaca bakayım burada yazmış mıyım? Nasıl olacağını anlatalım. Şimdi kesiğimiz burada ya. Birinci olarak kan akışı var. Tabii ki kanama var. İlk olarak trombositler gidiyor oraya. Trombositler zaten kan pulcukları denmesinin sebebi pulcuk pulcuk şeklinde olduğu için böyle burada zedelenen damarı pulcuklar böyle üst üste gelip kapatır ve trombosit tıkacını oluşturur. Kanama durursa burada biter. Ama kanama durmazsa B planına geçer. Yani ikinci olarak fibrin oluşması gerekiyor. Şimdi fibrin dediğimiz şey yine protein ama bunlar ipliksi proteinler böyle. İnce uzun ipliksi proteinler. Ama bir sorun var. Ne sorunu var? İnaktif salgılanıyor. Yani inaktif bir şekilde. Yani fibrinojen fibrine dönüşümünü aktifleştiren bir bizim maddemiz var. Bunun adı trombindir. Evet. Şimdi trombinin de maalesef şöyle bir şeyimiz var. Prototrombin şeklinde. O da inaktif. Evet. İşte bunun aktifleştirilebilmesi için az önce işte burada söyledik ya, prototrombokinaz enzimi karaciğer tarafından üretiliyor bu. Plazmada bulunan prototrombini trombine çevirecek. Evet, yazalım. Prototrombokinaz. Evet. Prototrombokinaz gördüğünüz gibi şurada bir koenzim, bir kofaktör. Bir de tabii ki yaranın açık olması gerekiyor. Yani K vitamini gerekiyor bu dönüşümün olması için. Kalsiyum iyonları olması gerekiyor. Bir de yarayı kesinlikle kapatmamız gerekiyor ki prototrombin trombine dönüşebilsin. Trombine dönüştükten sonra zaten fibrinojen fibrine dönüşüyor. Şimdi trombosit tıkacı gitmişti ama kanama durmamıştı ya. Şimdi bu ipliksi proteinler de gördüğünüz gibi böyle daha sağlam bir yapı yapıyor. Kanama duruyor. Yani trombosit tıkacı artı fibrin ikisi beraber kanamayı durduruyor ve bizim pıhtı dediğimiz şeyi oluşturmuş oluyor. Yapıyı oluşturmuş oluyor. Yani bizim yaralanmalarımızda kanımız bu şekilde durmuş oluyor. Evet, bu şekilde daha güzel gösteriyor.
Evet, buradan da bahsedelim. Evet. Önce trombosit tıkacı gidiyor. Trombosit tıkacı kanama durmadı. Demek ki ne olması gerekiyor? Fibrinin de işin içine gelmesi gerekiyor. Ama ne dedik? İnaktif dedik. İnaktifken bunu aktife çeviren trombinimiz var. Ama bu trombinin de prototrombin şeklinde. O da haliyle prototrombokinaz enzimi, karaciğerin üretmiş olduğu prototrombokinaz enzimiyle trombine çevirecek. Kalsiyum, K vitamini ve yaranın da açık olması bunu tabii ki hızlandıracak diyebiliriz. Evet, pıhtılaşma proteinlerin üretiminde genetik bir bozukluk olursa biliyorsunuz ki pıhtılaşma olmaz, kan kaybı riski artar. Bu hastalığa hemofili diyoruz. X kromozomu üzerinde çekinik taşınıyordu, hatırlayacaksınız 10. sınıftan. Evet, bu prototrombin ve fibrinojen tabii bunlar da karaciğerde üretiliyor ve kana veriliyor, inaktif olarak üretiliyorlar. Görüşmek üzere.